Evet, bu sizlerle yine ikinci kez Recep Kazanır kanalı kapatılmıştır. Hayırlı millete hayırlı olsun. Ben niye seviniyorum? Çünkü niye sevinmedim? Burada dizi başlayacaktı. Dizide iptal olduğu diye görünüyor. Dizi bir yıl ertelendi. E, Vatan bölümü. Çünkü e, kanal yine kapatıldı. Hatta göstereyim Güldürme'nin kanalından. Buradan hesap değiştir diyelim. Ve buradan bakın bu İslam izin verilmiyor neden demek için. Evet. Yani kanal tümden kapatıldı bu sefer de. Onun için onun için bir like'ları atalım. Çünkü kanal da kapatıldı. Artık hangi kanaldayız onu söyleyeyim. Yani zaten bu kanalda atmayacağım da Recep Kazanır ikide atacağım. Yani orada oradayım. Artık yine eski hesabına geri döndüm. Buradayım. Yine eski hesabıma geri döndüm. Onu da söyleyeyim bakın. Bu video tarafından gelen bir teklif hakkında hak telifi nedeniyle artık kullanılmıyor. Bakın R T B artık kullanılmıyor. Evet. Ee, İngiliz Can'ın telif yemez normalde biliyorsun ama telif yedi. Daha bugün yedi bakın. Daha her benim her videoma, evet her videom ee, gözüme her videom artık telif yedi. Yani Recep Kazanır kapı sıfır tane videosu var. Sıfır tane videosu var artık artık dur Recep Kazanır'a gidebilir miyiz? Bakın. Evet. Recep Kazanır tümden kapandı göz bir. Burada Recep Kazanır diye böyle bir kanal yok göz bir kanal yok. Altında yazacağım. Öyle bir kanal yok. Çünkü ben her yere abone oldum. Bakın öyle bir kanal yok. Kanal tümden kapatıldı bakın. Kanal tümden kapatıldı. Recep Kazanır ikiden başlıyoruz. Hayırlı millet olsun. Güldürmeni oradan başlayacağız. Ya da bilmem nereden başlayacağız bilmiyorum. Gençler kanal tümden kapatıldı. Yani kanal açılmayacak. Kanal tümden kapanmıştır. Haydi millet hayırlı olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.